Aziz Sancar bursu nedir? <laughs>
Tamam.
Geldi.
Aziz Sancar, evet.
Nedir?
Bence bu konu hakkında yanlış bilgi vermeyelim ve hemen hızlıca bir telefonlardan teyit edelim.
Aynen,
İster misiniz?
Yani evet.
olabilir. Ben söyleyebilirim. İsterseniz siz de şey yapabilirsiniz.
Bakayım yine de.
Aynen.
Ben destek olayım.
Uluslararası Tıp Fakültesi ve Tıp Fakültesi mezunları, normal Tıp Fakültesi mezunları ile Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nin lisans, bütünleşik yüksek lisans, öğrencilerimiz burs programından faydalanabilme bir bursuymuş bu Aziz Sancar.
Evet. Hmm.
Ve ilk yüzdeki yer alan üniversitelerinden birinde doktora programına kabul edilen öğrencilerimize 5 yıl boyunca belirli bir dolar karşılığında burs imkanı veriliyor.
Sadece belirli bir dolar olarak mı yazıyor? Ha, tamam.
Aynen. Hı hı. Bence çok iyi değil mi? Yani
Dolar bazından mı?
Bursun her türlüsü çok iyidir ama
aynen.
Aynen dolar bazında.
yani gerçekten çok iyi bir
Evet.
Hı hı.
fiyattan bahsediliyor.
Aynen. Zaten ana sayfamızda da bulunuyor bu bilgiler.
Evet, siz de isterseniz inceleyebilirsiniz.
Fiyat konusunda, aynen yararlanma konusunda da bilgi sahibi olabilirsiniz.
Kesinlikle.
Bu şekilde diyebiliriz Aziz Sancar yurt dışı doktora bursunu.